Bu şampiyonluk sadece bir yıl değil, iki yıldır çalıştığınız, uğruna terler, kanlar döktüğünüz bir şampiyonluk.
Üç yıldır. Üç yıldır.
Üç yıldır. Ee, geçen sezon tamamlanamadıktan sonra bu sene bambaşka bir misyon vardı. Büyük bir gurur yaşıyorsunuz, yaşatıyorsunuz. Neler söylersin ilk olarak?
Ya cidden yani şu an, şu an dün akşamki gibi hissediyorum. Cidden hani ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani düzgün cümle kurmak çok zor. Hani böyle bir ortamda böyle duygular yaşarken cidden çok mutluyuz. Üç sene boyunca inanılmaz çalıştık. İlk sene olmadı, ikinci sene yarım kaldı. Ya üçüncü senede bunu başardığımız için, bu mutluluğu yaşattığımız için sizlere ve takım arkadaşlarına hepimiz hep beraber bu duyguyu yaşadığımız için çok mutluyuz. Ya ne diyeyim, başka diyecek bir şeyim yok yani, çok mutluyuz.
Sertaç, çok iyi bir bireysel performans sergiledin. Pau Gasol'e karşı oynadın. Bugün de Barcelona'nın Marc Gasol'u alacağı iddiaları konuşuluyor. Bundaki payın nedir?
Ya ya bir payım varsa ne mutlu bana hani. <laughs> Bir ya bunda bir payım varsa mutlu bana. Bu sadece tek benim işim değil yani. M V P geldi, M V P alın. M V P alın.